Yarının dünyasında bu yapay zeka böyle hızlı gelişti. Ekonomik aktörler, siyasi aktörler, güç aktörleri ve yaşam tarzı değişir mi, oynar mı yoksa çok o kadar da abartıldığı gibi değişmez mi?
Yani şöyle söyleyelim. Örneğin elektrik icat edildi.
Mesela ulus devletler gidecek falan diyorlardı. O şeyle küreselleşmeyle beraber tam tersine güçlendi yani. <laughs> Evet.
Evet ama güçlenen şeyin tam olarak ulus devlet mi yoksa başka bir unsur mu olduğu birazcık su götürür bir tartışma. Şirketler burada güçleniyor diyebiliriz.
Evet.
Tabii ki devlet yapısı, politikanın temel yapısı ne kadar bu klasik anlamda devam edecek bir tartışma konusu. Bunu öngörmek, şu zamanda şöyle bir değişim olacak demek çok kolay değil, mümkün değil ama şunu öngörebiliyoruz. Gerçekten bu klasik yapılar sarsılıyor şu anda. Ya politikacı tipi bir kere değişime dönüşüme uğrayabilir. Yapay zeka biraz önce bahsettik, belirgin şekillerde etkileyebiliyor. Ama araçları bile etkilemesi şey olabilir, çok farklı sonuçlar doğurabilir.
Olabilir tabii.
Politika araçları mesela, hükümet araçları, işte kanunlar, regülasyonlar, bunların yapay zeka üzerinden yapılması bile çok önemli sonuçlar doğurabilir. Yani yapay zekanın bir özne olması ve de bir nesne olması söz konusu olabilir. Yapay zekanın her şeyi belirlediği ortam başka bir şey ama yapay zekadan istifade ederek bir takım sorunların çözülmesi meselesi başka bir şey. Dolayısıyla burada özellikle politika alanında, örneğin bir dış politikada siz bir karar destek sistemi üretebilirsiniz yapay zekayla. Bu karar destek sistemi sayesinde bir takım karmaşık kararları çok kolay, daha kolay alabilirsiniz. İşte insan yorulur mesela. Bir müzakere sürecinde bir diplomat mesela müzakere uzadıkça yorulabilir. Sinir sistemi yorgun düşebilir. Farklı kararlarla bu sonuçlanabilir. Yani insani faktörler dediğimiz bunlar yapay zekada tamamen devre dışı. Düşünün, yorulmayan bir yapay zeka var karşınızda. Saatlerce müzakere edebilecek bir gücü var. Dolayısıyla yapay zekanın getireceği tehditlerle beraber fırsatlar da söz konusu.
Evet.
Bu hem tehditleri hem fırsatları iyi analiz edip ona göre ülke çapında politikalar belirlemek, hatta dünya çapında politikalar belirlemek gerekiyor. Çünkü örneğin şu anda kullandığımız yapay zeka ürünleri küresel ürünler. Yani bütün dünya kullanıyor. Bunun Birleşmiş Milletler tarafından denetlenmesi gerekiyor demektir.
Evet. Evet.